ATV Haber bu öykünün peşine düştü. Engelli çifti buldu ve konuştu. YAVUZ OYMAK sordu. Kıvanç Tunçbaş görüntüledi. ATV Haber'in işaret dili spikeri ki şu anda onu da izliyorsunuz zaten ekranda, Nisa Şahin işitme engelli çifte tercüman oldu. Bakın neler diyorlar.
Sesimi duyuyorsan ses ver!
Kader diyor, Allah yazgısı.
5 kişilik aileden 4'ünü ölüme götüren felakette sadece onlar kurtuldu. Gebze'deki yıkımdan 1,5 saat önce evinden çıkarak kurtulan engelli çift yaşadıklarını ATV Haber'e anlattı.
Hissettim. O anda normalde hani hava almaya çıkayım, biraz daha nefes egzersizi yapayım diye çıktım. Demek ki hani Allah yaptırdı bunu bana diyor.
Mucizenin adı oldu Arslan çifti. Kocaeli Gebze'de yıkılan 7 katlı binada yaşayan bir diğer hane onlardı. Faciada bir aile yok olurken işitme ve konuşma engelli Arslan çifti moloz yığınları arasında kalmaktan şans eseri kurtuldu.
Çok büyük şok oldum dedi. Bacaklarım titredi yani yıkıldım dedi. Olduğum yerde yıkıldım dedi.
Büyük yıkım elbette hepimizin yüreğine kor ateşler gibi düştü ama bir kişi vardı ki kelimenin tam anlamıyla mucize kurtuluş. Savaş Arslan yıkılan o binanın içindeydi ve sadece 1,5 saat önce saatler 5.45'i gösterdiğinde dışarı çıktı. Biraz hava almak, nefes almak, sonra da camiye gitmek için ve o 1,5 saat önce çıkış onun hayatta kalmasına sebep oldu. Ve belki de o evden çıkış olmasa Allah korusun belki onu da kaybedecektik. Şimdi mucize kurtuluşun sevincini yaşarken bir yandan da elbette vefat eden komşularının acısını yaşıyor.
Çok iyi insanlardı. Kendi halinde çok iyi insanlardı diyor. İlk diyor arada arkadaşım binanın yıkıldığını söyledi. Ben direkt eşim öldü diye düşündüm. Rabbim diyor onu çıkarmış o kapıdan.
Çift yaşadıklarını ATV Haber işaret dili tercümanı Nisa Şahin'e anlattı. Rezan Arslan o gece arkadaşında kalmış, eşi Savaş Arslansa hava almaya çıkıp oradan camiye uğramış. Döndüklerinde ise büyük bir şok yaşamışlar.
Bir arkadaşıma diyor misafirliğe gitmiştim. Gece de çok hani geç saate kalmıştım.
Yaklaşık 1,5 saatle hayatta kaldı. Bunu düşündüğünde ne düşünüyor?
Kader diyor, Allah yazgısı.
Evlerini kaybeden karı koca akrabalarının yanında kalmaya başladı. Hala yaşadığı şokun etkisinde olan engelli çift yetkililerden yardım bekliyor.
Benim diyor evim yıkıldı. Bunda diyor hiçbirimizin bir suçu yok. Bizim diyor evimiz ne olacak?